Motosikletlerin gerçek kullanıcılarını sizlerle buluşturan Anti Fan kanalından herkese merhaba. Bugünkü misafirimiz Türkiye'nin belki de en çok sevilen ve hatta efsaneleşmiş diyebileceğimiz Suzuki'nin DL650 Vstrom'u ve onun sahibi Çınar Bey'le birlikteyiz.
It's not a game, it's a rage thing.
Çınar abi, öncelikle hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Bizim için çok uzun mesafelerden geldin. Bizi kırmayıp kanalımıza teşrif ettin diyelim.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok mutlu oldum.
Çınar Hocam, isterseniz kendinizi biraz tanıtın.
Tabii, tabii. Motosiklet camiasına girdiğimde 13 yaşındaydım. Evet, kullandım. Moped kullandım ama. Vites falan yok. O Antalya'nın, Lara'nın o tozlu yollarında o mopedi ağlattım. 2 sene.
Evet.
Ondan sonra 30 sene, 35 sene ara verdim motosiklet hayatıma.
Maşallah. Bayağı uzun bir araymış.
Evet. Çünkü hepimizin başına gelen şey benim başıma geldi. Ya motosiklet ya ben diyenler çıktı karşıma.
Evet, evet.
Annem, işte eşim falan. Sonra içimizde olan motor aşkıyla tabii biz ufak ufak başlayalım dedik ama Burgman'la başladım.
400 müydü hocam yoksa?
400'lük, AN 400'lü ama kulakları çınlasın. Sekreterim bir gün bana dedi ki, Çınar Bey dedi, siz dedi almak için değil de galiba meraktan bakıyorsunuz dedi. 2 sene araştırmışım.
<laughs> Uzun bir, uzun bir.
<laughs> 2 sene. Abi ama şimdi boyum uzun. Yani her motor olmuyor.
Seçmede zorluk yaşıyorsunuzdur hocam ondan.
İşte gücüne bak, bir sürü şeye bakıyorsun. Bir de uzun, ya 35 sene aradan sonra diyorum.
Tabii ki. Evet.
Burgman. Bir Burgman eskittim, bir tane daha eskittim.
İkisi de mi 400 hocam?
İkisi de 400'lü. Kasa değişti, bir şey oldu. Sonra tek silindirden artık dedim herhalde benim çift silindirim geldi.
Mesafeler uzamaya başladı tabii.
Tabii gitmek istiyorsun. Yani onunla da her yere gittik ama. Ondan sonra 2004 model bir Vstrom'la başladık.
İlk kasa.
İlk kasa. Çok ilginç. Antalya'dan gelmişti. Üniversite öğrencisi bir arkadaştan aldım. Bir yıl kullandım. 2012'de kasa değişti. Böyle şey oldum. Güzeldi kasa. Bir dedim hadi 2012'de değiştirelim.
Hoşumuza gitti.
Sattık onu gene bir arkadaşımıza. 2012'yi aldım Ankara'dan.
3 sene güzel kullandım.
Ve hala duruyor sanırım.
Çok sevdim. Ha, duruyor.
Hala duruyor o motorunuz.
Sonra kasa değişti. 2017 ciddi şeyler yapıldı.
Evet, değişiklikler.
Okuyoruz, izliyoruz falan. Dedim ki görmek lazım. 2017'de kasa değişti ama sarı olmaz.
Evet.
Hocam o sarı nedir?
Hocam zaten Vstrom'larda genelde hep...
Hocam sarıyı sevenlere saygım sonsuz. <laughs> Tamam, Galatasaraylıyım. Sarı da bir renk ama yani mühendisleri de takdir ediyorum. Onlara da bir şey demek istemiyorum ama ben motorda sarıyı kabul edemedim.
Hocam benim gözlemlediğim kadarıyla Vstrom'lar genelde 2000, hatta 1000'den bahsedersek 2002'den beri üretilen Vstrom'lar genelde çok sade tutuldu.
Kabul edemedim.
Renk değişti ama amblem olsun, çizgiler olsun çok sadeydi. İlk defa 2017'de böyle sizin dediğiniz gibi farklı desenler, farklı
Çok ciddi değişiklikler yapmışlar. Bu anlamda evet, çok güzel değişiklikler var.
görsel olarak da böyle.
Ama ben tarzım siyahtır. Diğer renkler de kabul ama o sarıyı, hele XT modelinde jantlarda da bir değişik bir sarı var.
Evet.
Farklı farklı, bana göre değildi. Bekledik. Kısmet bu oldu. Bu da yine Antalya'dan bir arkadaşımızın kulakları çınlasın. Sağ olsun. O da güzel kullanmış. 2017 Antalya'dan İstanbul'a geldim. Bu arada tabii deneme fırsatım oldu. Ama çok güzel şeyler yapmışlar.
Evet.
Gerçekten bu 2017'den sonra bu son kasa. Evet, farlar belki Japon çekik göz değil bilmem ne ama çok.
Radikal bir değişiklik var.
Ben özellikle teknoloji olarak çok beğendim.
Evet.
Çok beğendim.
Hocam teknoloji demişken biraz onlara değinelim. Mesela 2012'yi arkadaşlar eminim yani bunun teknik donanımlarını, teknik bilgilerini çok fazla videoda ya da internette araştırıp bulabilirler ama biz genelde tarafındayız. Hani kullanıcı deneyimi, kullanıcı hissiyatı üzerine konuşuyoruz. 2012'den sonra hocam ne gibi yenilikler sizi mest etti diyebilirim?
1500 kilometre yakın yol yaptım bir hafta içerisinde.
Daha yenisiniz siz de tabii.
Ya ama yine de insan hissediyor.
Tabii ki.
Bir kere şu Vstrom için fren meselesi var. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Evet.
Ya kötü değil. Sonuçta bir motosiklet.
Alışılabilen bir durum sonuçta hocam, o mesafeyi zamanla alışıyorsunuz.
Her işte olduğu gibi burada da ben yine eğitime getirip bağlayacağım.
Hı hı.
Yani gaz vermek değildir ya da işte bisiklet sürer gibi gitmek değildir motosiklet. Ya düz yolda motosiklet kullanmak, motosiklet kullanmak değil tam olarak. O yüzden eğitim aldığımızda inişten binişe, gaz kesmeden ayak freni ve el freni kullanmaya kadar eğitim çok önemli.
Evet.
Ama bunda gerçekten fren mesafesi kısalmış, ABS'nin etkisi artırılmış ve daha güvenli kullanıyorsunuz, onu hissediyorsunuz.
Evet.
En büyük benim için etki frenlerdeki iyileşme.
Bildiğim kadarıyla teknolojik olarak da birkaç yenilik sunuyor.
Var tabii, yani çekiş kontrol sistemleri koymuşlar, 3 aşamalı.
Evet.
Ben kapalı ve bir konumunu kullandım yol boyunca.
Hı hı.
Ama zaten kullanıcı olarak ben çok böyle atraksiyon dediğimiz, çok böyle varyasyona dönük kullanan bir insan değilim.
Hocam o bazen evet.
Aşırılıklardan zaten kaçan bir insanım. Keyifli kullanma taraftarıyımdır. Bir de ben kullanıcı olarak %80 asfaltta kullanan bir insanım Vstrom'u.
Yok,
Girebilirsiniz tabii, yani arazi yollarına da girer, her şeye girer. Ama
Ya aslında şöyle söyleyeyim hocam, ben sizin lafınızı bölüyorum ama traction kontrollü uzun süredir bir motor kullanıyorum ben.
estağfurullah.
O motoru sattım, yeni bir motor aldım. Gayet eski düz düzen bir motor. İlk defa o zaman başıma geldi. Gerçekten lastik böyle kaydı, arkası kaydı falan. Aklıma orada geldi ya dedim alıştım traction kontrollü kullanmaya ya da eski usulü unuttuk. Yeni teknoloji bize bunları unutturdu.
Öyle.
Bu yavaş yavaş sanırım Vstrom'da bu yolda ilerliyor.
Bence güzel bir şey. İyi kullanılırsa, özellikle virajlarda falan mutlaka etkileyecektir.
Evet.
Kullanıcıyı rahatlatacaktır. Onun ötesinde kumanda yerlerinde de rahatlamalar olmuş.
Hı hı.
İşte özellikle el kontrolünde çok rahatlamalar var. Ekran çok güzel olmuş.
Evet.
Burada analog
Eskiden sanırım şeyden de göstergenin üzerinden bazı şeyler değiştiriyorduk. Şimdi kumandaya alındılar sanırım.
göstergenin üzerinden ister istemez yine var sıfırlamalar falan buradan ama birçok şey artık özellikle sol tarafta çok kolay.
Hı hı. Kumandalarda.
Yani ekran okuması çok kolay.
Evet.
Analog, takometre ve dijital. Yani ikisini birlikte kullanmışlar.
Evet.
O çok hoş.
Evet.
Ayrıca da ekranda gerçekten her şeyi görüyorsun. Anlık kilometreden tut da işte 100 kilometredeki yakıttan işte voltmetre bilmem ne, her şey son derece güzel planlanmış.
Ya işe yarayacak her şey var aslında.
Rahat okunuyor. Çok rahat okunuyor. Işık ayarı vesaire falan. Bir teknolojik olarak artırış var. 12 voltluk şeyi önüne çıkartmış. Hep biz böyle diğer motorlarda ihtiyaç halinde taktırırdık ekstra falan. Artık çok kullanılır bir yerde getirmiş koymuş. İhtiyaç halinde böyle ne bileyim bir kahve içmek istersin, ısıtıcıyı koyarsın veya şarj için gerekebilir.
Evet.
O güzel bir uygulama olmuş. Onun ötesinde farlarda devam ediyor. LED fara geçmediler. Ama geçmediler.
Oraya geleceğiz Çınar Hocam. Öncelikle ben size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Çorlu'da yaşıyorsunuz.
Çorlu'da yaşıyorum.
Trafik durumu nasıl Çorlu'da?
Ben %80 asfaltta kullanırken gerçekten %80 de şehir içinde kullanan bir insanım. Trafik sıkışıklığında yan çantalar olmadığı sürece ben her zaman çok rahat etmişimdir. Evet, sıkışık trafik var ama duruşta, kalkışta. Burada hemen bir teknolojik şey daha, özellik daha anlatayım. Birinci, ikinci, üçüncü viteslerde sizin debriyaj kontrolüyle yarım debriyaja falan gitmenize gerek yok. Motor kendini ayarlıyor. Kendisi ikinci vitesteyken 18 kilometrede, üçüncü vitesteyken 23-24 kilometrelerde hiç dokunmadan düz yolda sizi götürüyor.
Onun bir teknolojik adı vardı. Şu an aklıma gelmiyor ama böyle devamlı saran, böyle devam ettiren siz yani istop etmenizi engelleyen bir sistem var.
Evet. Uygun. Evet. O şeyde de var. Kalkışta stop etmenizi de engelleyen bir sistem o.
Evet.
Yani o kendi devrini ayarlayarak siz kalkışta stop ettiremiyorsunuz motoru.
Evet. Şey için sordum aslında hocam. Şimdi İstanbul şartlarında bahsetmek gerekirse enduro kullananların büyük çoğunluğu eğer maddi durumu el veriyorsa yanında ekstradan böyle terlik diye nitelendirebileceğim şekilde bir motor daha alıyor.
Trafik.
Hani şehir içinde bunu kullanayım. Uzun yola çıktığım zaman bu tarz bir yol endurosunu alayım gideyim. Siz de öyle bir gereksinim hissettiniz mi yani Çorlu'da? Onu söylemek istedim aslında.
Çorlu'da da hissetmedim. Çok sık İstanbul'a gelip gidiyorum. Orada da hissetmedim. Çünkü motorum 650 cc benim.
Evet.
650 cc olduğu için motor gücü olarak da genişlik olarak da şehir içi trafiğine son derece uygun bir motor.
Arka çantasıyla, yan çantalarıyla uzun yol için son derece uygun bir motor, yeterli bir motor. Bunun dışında başka alternatifler tabii ki düşünülebilir ama bence 1000 cc'nin üzerine çıkıldığında şehir içinde kullanmak için bir scooter.
Ağırlıkla belki bir insanı yormasıyla.
Evet tabii.
Şimdi şöyle de bir şey var. Boyunuz da maşallah bir, benden uzun 1.95 falan var herhalde.
1.94. 94.
Şimdi Çınar Hocam ben de iri yarıyım. Ben de uzun süre vstrom kullanan birisiyim. Özellikle İstanbul içinde. Öyle bir gereksinim ihtiyacı hissetmedim. Ama bu dursun bir tane de küçük bir motor alayım değil mi? Ama sanırım biraz da güç ve kullanımla alakalı sanırım. Bizim için normal bir motordan öteye geçmiyor sanırım.
Şimdi ben 2 sene araştırmışım. Anlattım az önce hikayeyi. Bunun 72 santim sele yüksekliği var.
Evet.
İstenirse artı eksi indirme, yükseltme imkanı da var.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu benim kalıbıma göre bir makine.
Hı hı.
Bundan daha büyük 1200 bir marka olabilir. Bir markalar da olabilir. Seçenekler çok.
Ya hocam zaten bizim gibi uzun boylu adamlar için şey oluyor bu. Aslında bir nevi naked motora biniyormuşsun. Granajı yüksek naked motora biniyormuşsun hissiyatı da veriyor.
Evet. Evet. Ben Suzuki'den son derece memnunum.
O belli hocam zaten uzun süre hep Suzuki kullanmışsınız.
V-Strom'cuyum. V-Strom'cuyum. Üçüncü nesil V-Strom'un bu.
Evet.
Kullanıyorum. Bundan sonra ne olur bilmiyorum. 2000 kaçta ne olur, değişiklik olur. Ama bunu ben zannediyorum uzunca bir süre
Yeni kasası çıktı hocam 1050 belki <laughs> bir sonraki adım olarak.
kullanırım. %80 şehir içinde kullanan biri olarak ben motoru acırım.
Evet.
Yani 1000 küsür cc'lik bir motorun şehir içinde dur kalklarla yorulmasına, ya bu motor yağmurda durduğunda dışarıda, ben içerideyim ya, üzülüyorum.
Heba edilmesi. Evet. Ben evet evet.
Yani böyle diyorum ki, konuşuyorum bununla. Çok özür dilerim falan diyorum. <laughs> Seni dışarıda bıraktım. Kafeye oturmuşuz değil mi? Yağmur başlamış.
Evet evet.
Ya ben içerideyim, sen dışarıdasın, özür dilerim falan diyorum.
Ya onu işte hocam şeyler anlamaz. Motorla haşır neşir olan insanlar anlar da ben anlarım da. Mesela o da benim başıma çok sık geliyor. Ya neredeyse motoru eve sokacak duruma geliyorum. Onun üstünü örtüyoruz, şey yapıyoruz, korumaya çalışıyoruz çünkü devamlı.
Ben var ya, kiralık ev arıyorum ya.
Garajı varsa.
<laughs> Yani 1200 lira ev, 1400 lira garaj var, tamam diyorum. Ödeyebiliyorsam garajlı olsun.
Ya kesinlikle hocam.
Abi ben her sabah balkondan bakıp motor duruyor mu diye stres yaşadım ya Burk'un zamanında.
Kesinlikle.
Ha bugün çalınacak, ha yarın çalınacak. Yani tamam site içinde ama güvenlik yok, o kapalı değil. O yüzden
Maalesef hocam.
her şeyim.
Kasko.
Taksim, makam aracım, nakliye aracım, gezi aracım.
<laughs> Her şeyiniz bu. Başka araç kullanıyor musunuz hocam? Ekstradan bir araba ya da otomobil tarzı.
Yok.
Sadece motor.
Yok. Ben sadece motosikletim var.
Süper hocam.
O benim her şeyim. Çok da çok da seviyorum. Yani onunla konuşuyorum yolda giderken, seviyorum, böyle okşuyorum.
Hocam zaten bu...
Hadi koçum, hadi aslanım.
Hocam şimdi siz Çorlu'dan geldiniz buraya. Ekipmanlarınızı çıkarttınız. Hani ekipmanları başka bir dışarıdan bir insan gördüğü zaman ya kim uğraşır bu kadar ekipmanı giy çıkart falan. Sevmekle alakalı hocam bu. Biz sevdiğimiz için bize çok zor gelmiyor ama sevmeyen bir insana sadece kask takmak bile işkence gibi geliyor.
Sevene iş zor gelmez.
Evet.
Sevdiğin işi yaparsın, o sana zor gelmez.
Evet.
Mesela sadece motor değil ki, outdoor sporların hepsi öyle. Kayak çok mu kolay?
Değil hocam.
Ben dalış yapıyorum. Scuba, tüplü dalış çok mu kolay?
Değil hocam.
Yani hazırlanması, sonrası, öncesi yani.
Kesinlikle.
Ama eğitim aşaması var ama işte sevdiğin zaman, yaşayacağın şeyi bilirsen o zaman o heyecanla zor gelmiyor.
Hepsinin bir eğitim aşaması var yani özellikle. Kesinlikle hocam. Hocam şimdi şeye geri dönüş yapabiliriz.
Tabii.
Artılarından biraz bahsettiniz. Eksilerini bahsediyorsunuz. Orada kestim ben sizi. Eksi yani böyle Suzuki'de sizi mühendis olarak aldılar. Dediler ki Vstrom'u tasarlayacağız. Çınar abi sen de bize renk.
Renk, renk hocam. Sarı renk.
<laughs> Niye hocam?
Kesinlikle olmaz. Bak kırmızı olur.
Sarıyı seven insanlar da var illaki.
Hocam seven alsın, zaten aldığı insanlar kullanıyor.
Evet.
Görüyorum yani 2017, 2018.
Yok ama şeyi söylüyorum. Değiştirmek isteseniz neresini değiştirirsiniz? Renk biraz göreceli bir durum oluyor ama.
Şimdi bu uzmanlık isteyen bir alandır. Benim söyleyeceğim şey beni bağlar. Ama ben bu motorda şurası değişsin diyeceğim hiçbir yeri yok. Aynalar demodeymiş. Bana o kadar güzel gösteriyor ki arkayı.
Ya hocam çok yani kazanan Ya hocam kazanan takım bırakılmaz ki.
Bak değiştirmediler mesela bunu.
Kazanıyor yani güzel, işlevsel, gayet güzel.
Neyini değiştireceğim? Şimdi cam. Ya bu cam rüzgarı kesmesi için değil, rüzgarı yönlendirmesi için var.
Evet.
3 tane ayarı var. Tık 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 manuel ayarlayabiliyorsun. Yani ben bunda yani far çekik göz olsun öyle bir takıntım yok. Tek farmış öyle bir takıntım yok. Ben göreyim ve görüneyim motorda.
Halojen far takmışlar hocam. Onda
LED yapmamışlar. Ona da saygım var. Ona da saygım. Bir şey diyemem. LED olsa daha mı iyi aydınlatır, daha mı güçlü aydınlatır? Onu da bilmiyorum.
ya sanırım yeterli geliyor size bu.
Ama o bir eleştiri konusu olamaz.
Anladım.
Sonuçta ben gece yolumu görüyorum ve görünüyorum. Benim için önemli olan bu. Bindiğim, kullandığım motor, eleştireceğim hiçbir şey yok. Yani olumsuz, çünkü ben uzun yıllar kızımla beraber 9 yaşından 15 yaşına kadar 6 yıl, belki 7 yıl her yaz artçımdı. Çadırımız, git kampımız, her türlü yol, yani kömür limanının o bozuk yollarına bile biz beraber girdik çıktık. Ben Suzuki'den ve Vstrom'dan son derece memnunum.
Çınar hocam peki başka bu sınıfta deneyimleme şansınız olan bir motor oldu mu?
Kawasaki denedim.
Versus.
Versys'leri denedim. Kullanarak denedim. Onun dışında Honda'nın 750'lerine baktım. O başka bir kategori. O biraz değişik bir kategori.
Bence de hocam o çok bir enduro'ya girmeyen bir...
Yani arabada işte deriz ya Mercedes vardır ve diğerleri vardır gibi. BMW motorda gerçekten biraz daha farklı.
Evet.
Fakat ben bu motoru şehir içine koyduğumda yanına gelip fotoğraf çektiren, aynasında kendine bakan, üstüne oturan, ya ben oraya BMW şimdi GS'i koyduğum zaman düşünemiyorum başına ne gelir.
Çınar hocam, Çorlu'dan buraya tek teker geldiğinizi söylüyorlar ama.
Hocam yanılıyorlar.
Yanılıyorlar mı?
Evet, çünkü hiç teker geldim.
<laughs> Uçarak geldim.
Hiç teker. Ya ben çok sakin bir kullanıcıyım ben. Şimdi
Hocam onu gördüm ben. Yakıt tüketiminizden gördüm. Orada siz kadranı çekerken fark ettim 4 litre.
sakin bir kullanıcıyım.
Hatta siz dediniz Çorlu'dan buraya 4 litre, İstanbul trafiği de dediniz. Ha dedim Çınar abi sakin kullanan birisi.
3.7'dir. Evet, 3.7'dir, 3.8'dir bu motorla ortalama.
O yüzden zaten teker mi yaptınız? <laughs>
Hatta bunu paylaştım.
Türkiye sayfasında Vstrom'da çok taktım buna falan diyenler var ama hoşuma gidiyor ya, iyi bir motor aldım, az yakıyor. Bu da beni mutlu ediyor. Yani az yakmak ne demek bilmiyorum da. Ben 90 kilometre 100 kilometre sakin sakin etrafı göre göre gidiyorum, geziyorum. Acil acele yani tamam 140-150 bastığımız zaman da oluyor otobanda şurada bunda veya 180. Bunun sonu yok ki.
Kesinlikle hocam.
Sonu yok.
Ya hocam zaten şöyle bir durum oluyor. Ben Vstrom'la yola çıktığım zaman, ya ben de Vstrom, eski Vstrom kullanıcısı olarak anlatayım. Yani bir önceki nesli kullandım ben. Yola çıktığım zaman şöyle oluyor. Yani bazen oluyor bir araba sollayayım falan derken 160, 170, 180'lere geldiğin zaman ve o hızla bir süre gittikten sonra tekrar 140'a düştüğüm zaman sanki gitmiyormuşum gibi bir hissiyata kapılıyorum. Ondan sonra devam böyle yüksek devirlerde, yüksek şeylerde bir bakmışım yakıt tüketiyor.
Onu ben şeyde yaşıyorum. Şehirler arası yolda 120-110 geliyorsun. Şehir içine giriyorsun.
Evet,
Mesela nereye anlatabilirim? Polatlı'dan Ankara'ya girişte. Şehir içine girmişsin, fark etmiyorsun onu.
evet,
Yani düşüremiyorsun hızını.
evet. Ama orada radar.
Kırmızı lambalar gece yanmaya başlayınca şey yapıyorsun. O tehlikeli oluyor birazcık.
Ama artık şey yaptılar hocam böyle belli aralıklarla bu en son yaptığım yolda gördüm. Belli aralıklarla devamlı kamerayla çekiyorlar. Orada ben bir korktum yani millet bir yavaşlıyor.
Aa bak, istersen o konulara girmeyelim. Biraz kızgınım ben. Bu kamera olayları, radarlar, gizli gizli saklanan yerlerde birileri falan, isterseniz onlara girmeyelim. İşin zevkini kaçırdılar.
Evet hocam evet.
Yol çok güzel. Ben bu motoru alabiliyorum. Ama diyor ki bununla bu yolda 50 ile gideceksin.
Kamyon gibi gideceksin.
70 ile gideceksin.
Evet.
Ya bu motoru satmayın, Türkiye'ye sokmayın. 50 cc'lerle 100 cc'lerle gezelim. Veyahut da o yolu yapmayın.
Kesinlikle hocam.
İkisinden biri. O konular ayrı. Ama ben yine söylüyorum. Bu motordan son derece memnunum. Herkese tavsiye ederim. Ama kime?
Ha işte hocam o
Mesela kime tavsiye ederim ya da kime tavsiye etmem?
<laughs> hocam ben soracaktım onu.
Ha.
Benim abi adam benim repliğimi çalıyor ya.
Abi o zaman burayı kes. Burayı kesiyoruz abi. Burayı kesiyoruz.
Kardeşim bunu makaslayalım ya. Benim repliğimi çalıyor ya.
Sor abi.
<laughs> Hocam ama hevesim yok yok. Benim hevesim kaçtı ya.
Sor abi.
Benim hevesim kaçtı abi.
Abi şimdi bak az önce Ulus'taydım yukarıda.
<laughs>
Motoru park ettim, kaldırımken polis geliyor bana doğru. Buradan da bir genç bir arkadaş geldi. Abi memnun musunuz dedi. Şimdi polisi mi keseyim, arkadaşa mı cevap vereyim? Dedim bir saniye bekler misin? Merhaba memur bey. Adam biraz şeridi açıyormuş, orada kaza olmuş da buraya park etmezseniz iyi olur falan diye çok kibar vaziyette. Hemen dedim, hemen alacağım. Ondan sonra arkadaşla konuştuk, tanıştık. O da motor arıyor, memnun musunuz falan. Şimdi dikkat çekiyor. Bir de çok ilgi ama çok genç.
O yüzden güneşi kaçırdık hocam sizin için.
Çok genç ama şimdi 650 cc'lik bir motor çok güçlü bir motor. Tamam belki 800'lükler, 1000'likler, 1200'lükler var ama motor çok güçlü bir motor. Yani küçük bir dokunmayla gerçekten anında 150-160'ı görebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu 18-20 yani 20-25'li yaşlar için hele ki motor tecrübesi yoksa ben ilk motor olarak pek önermem.
Hocam o ehliyet konusu ya da yaşla ilgili benim de bir şeyim var. Yani ben de genç yaşta başladım motor kullanmaya.
Yani böyle 20'li 25'li yaşlar arasında kullandığım hızları ya da yaptığım hareketleri düşünüyorum. Daha doğrusu yaptığım apaçilikleri düşünüyorum. Ve şimdiki gözlüğü çıkartıyoruz mu şimdi? Ha.
Evet, fark etmez.
<laughs> Şimdiki şeylerimi düşünüyorum. Şimdi evli barklı, çoluk çocuk sahibi adamım. Şimdiki gitme şeklime bakıyorum. Gerçekten belli bir yaştan sonra belli bir CC'nin verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sosyal medyada şurada burada bir haber duyduğum zaman üzülüyorum. Gençecik çocuklar maalesef kazalarda.
Yani kaza kaçınılmaz. Gerçekten iki teker, bazı ifadelere göre şeytan icadı.
Kesinlikle.
Özellikle böyle 60-70 yaş üzerindeki ablalarımız, annelerimiz korkuyorlar.
Doğal olarak hocam.
Belki başka işte üzücü şeyler yaşadılar, duydular. Ancak yine de kelimenin anlamıyla kanı deli akan insanların biraz daha küçük CC'lerde tecrübe kazanması taraftarıyım ben.
Evet, ya da eğitim alması kesinlikle tavsiye ediyorum hocam ben de.
Eğitim çok önemli. Zaten az önce de bahsetmiştim. Başlanabilir 250'likle. Hani 150 olmasa da 250'likle başlanır, 400'e geçilir. Yani kademe kademe hem tecrübe kazanırsın.
Kesinlikle hocam.
Ondan sonra da bunun da hakkını verirsin.
Ya hocam ben 15 yıllık kullanıcıyım. Ben hala yeni yeni tecrübeler ediniyorum yani ister istemez.
Tabii. Tabii. Her viraj yeni tecrübe.
Çünkü kesinlikle, kesinlikle hocam.
Motosiklet kullanıcısı olarak bazı konularda, her konuda bize düşmez belki ama bazı konularda örnek olmak, yol göstermek ve eğitici olmak zorundayız. Bunun için de öncelikle kendimize saygımız olmalı, kendi eğitimimizi tamamlamalıyız, kendi motorumuzu kullanırken doğru ekipmanlarla yola çıkmalıyız.
Kesinlikle hocam.
Bunu yaparken de bireysel olarak mesela sizin yapmış olduğunuz bu çalışma beni çok heyecanlandırdı. Ben sizi tebrik ederim. Bu sayede Türkiye'de birçok kişiye ulaşacağız.
Sağ olun hocam.
Belki bizim söylediğimiz bir kelimeyle bir deniz yıldızını kurtaracağız. Bu hikayeyi bilenler biliyordur.
Kesinlikle hocam. Ben de katılıyorum.
Bu anlamda yaşadığımız yer olan Tekirdağ Çorlu ilçesinde biz bir motosiklet kulübü de kurduk. 7-8 sene önce Çorlu Motosiklet Kulübü, Çormot, yaş ortalamasının 40 olduğunu düşünürsek ve motosiklet gücü olarak da herkese açığız ama 40'ın üzerinde yaşı olanlar da zaten 400 cc'nin işte 500 cc'nin üzerinde kullanıyor.
Evet.
Yıllık eğitimlerimizden tutun da gezilerimizdeki düzenimiz, milli bayramlardaki katılımımızla bölgemizde gerçekten ciddi işler yaptık. Bu arada birçok kişinin şikayetçi olduğu scooter kullanan görevli bazı arkadaşların da uyarılmasıyla Çorlu'da olumsuzlukları en aza indirdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü bizim yeleğimizi gören, bizi tanıyan, motorumuzu bilen arkadaşlar uyarı alacağını bildiği için ve iş yerlerine de gerekli uyarılar yapılacağını bildiği için o an içinde olsa en azından bir toparlanıyor.
Evet, evet.
Bunun da çok faydalı olduğunu düşünüyoruz.
Hocam bu konuyu üzerine şunu söylemek istiyorum aslında. Dedim ya çok eskiden beri motor kullanıcısıyım, siz de öylesiniz zira. Hocam eskiden motor kullanan insan sayısı gerçekten azdı. İnsan yola çıktığı zaman bir tane motor gördüğü zaman heyecanlanıp selam verirdik birbirimize. Hatta bazen durup muhabbet ederdik.
Şimdi hocam ben her zaman o dönemde şey derdim. İnşallah motosiklet kullanıcısı çoğalır. Daha fazla insana yayılır bu. Şimdi 2020 yılındayız hocam. 2020 de bitmek üzere. 2021'e giriyoruz. Motosiklet kullanıcı sayısı gerçekten çok artmış durumda ama o kültür kalmadı hocam. Artık eskisi kadar insanlar birbirlerine saygısı yok. Motor kullanmayı bilen ya da eğitim almış insan sayısı çok az. Bu beni biraz korkutuyor. Belki de bu programın amacı da bu. Hani sizin gibi deneyimli insanları çıkartıp bazen deneyimsiz insanlar da misafirimiz oluyor. İlk başlayanlar. Hani bu da bir kayda değil. Bir şeyler anlatabilir miyiz? Acaba biraz daha bilinçlendirebilir miyiz?
Tabii ki işte sizin programlarınız, bizim kurduğumuz kulüpler, katıldığımız toplantılar ve hatta yapılan kamplar, etkinlikler, bunların hepsi aslında bir paylaşım ortaya çıkaracak.
Bunun amacıyla aslında biraz da bunu yapıyoruz. Kesinlikle hocam.
Burada biz bireysel olarak ya da kulüpler olarak bir şey yaparken ülkeyi yönetenlerin de yani hükümetlerin de bu anlamda ciddi bazı kararlar alıp belediyelerin bu kullanıcıların rahatlatması lazım. Şerit mi açacak? Bazı yerlerde avantaj mı sağlayacak? Park yerleri mi belirleyecek? Ne yapacaksa bu anlamda motor kullanıcısını, bisiklet kullanıcısını koruyacak, kollayacak tedbirler almak zorunda.
Evet, teşvik edilmesi gerekiyor biraz.
Teşvik edecek. Ben İstanbul trafiğinde mecbur kalmamalıyım. Yandaki emniyet şeridini ihlal etmeye mecbur kalmamalıyım.
Evet.
Çünkü ben bir şeridi işgal ettiğim zaman, benim hakkım değil mi orası?
Evet.
Şeridi işgal ettiğim zaman sağımdaki, solumdaki, arkamdaki sürücü beni rahatsız etmemeli.
Ya biraz da şimdi orada bir paradoks var hocam. Mesela İstanbul trafiğinde çok sık rastladığımız bir durum. Ya motosiklet kullanıcıların hepsi de bunu biliyordur, farkındadır. Emniyet şeridini kullanma durumu. Şimdi hocam biraz mecburiyetten kullanıyoruz. Bazen de keyfi kullanma durumu oluyor. Ben orada kızdığım bazı noktalar var. Şimdi emniyet şeridine gidiyor. Arabanın biri saf emniyet şeridine yakın duruyor. Biz ne yapıyoruz? Ya da bazılar, ben yapmıyorum.
Korna çalıyoruz, uyarıyoruz, çekil diye.
Korna çalıyoruz. Bazen hocam bu şeye giriyor.
Ama tabii haklısın.
Ne derler buna?
Burada ben anladım seni.
Taciz. Bazen bu tacize giriyor. Bu taciz olayı biraz beni rahatsız ediyor işin gerçeği.
Hocam burada niye? Çünkü bizi karşı karşıya getiriyor.
Evet.
Araba kullanıcısıyla motosiklet kullanıcısını karşı karşıya getiriyorsun. Az önce söylediğim gibi o emniyet şeridinde renk değişikliğiyle de başka bir şekilde çok zor değil bu. Yaptığın anda araba zaten oraya girmeyecek.
Kesinlikle.
O zaman ben oradan güvenlik içinde gideceğim. Arabaların arasına girmeyeceğim, kendimi tehlikeye atmayacağım. Hiçbir sorun olmayacak.
Ya.
Birçok şeyi halletmiş olacağız böylece.
Çünkü kendi şeridinde gidince bu sefer sağdan soldan seni sıkıştırmaya çalışıyor. Yani aradan boşluktan geçmeye çalışıyorlar.
Ben sağdan giderken soldan giden arkadaş da oluyor. Araba sürücüsü ne yapsın? Hangi birimizi kollayacak? Yani paradoksu yaşıyoruz, doğru.
Evet.
Saygıyla çözülmeye çalışıyor. Zaman zaman tartışmalara işte sıkıştırdın, sıkıştırmadın tatsızlıklara sebep olabiliyor. Ama yine dediğim gibi ülke yönetenler, belediyeler, iktidarlar bu konuda adım atmazsa bu sorun mümkün değil çözülmez. Kişisel çabalarla çözülmeyecek belli ki.
Evet.
O yüzden buna hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Bunun dışında bir konu daha var. Ben özellikle belirtmek istiyordum.
Trafik sorunu. Şimdi yapılacak olan bazı çalışmalarla, belediyelerin ve hükümetlerin yapacağı çalışmalarla İstanbul trafiği evet çok büyük sorun çünkü bir arabayla bir kişi gidebiliyor, işine gidiyor geliyor. Oysa biz bunu özendirirsek, abi vergileri kaldırsanıza.
Evet, maalesef vergiler çok yüksek.
Ya şu motosikletten vergi nedir bu kadar? Geçiş ücretlerini köprülerden almayın motosikletten. Devlet zarar etmez. Hiçbir şey olmaz. Aksine motosikletten vergiyi düşürürsen, geçiş ücretlerini köprülerden, alt geçitlerden, bilmem nerelerden almazsan, o zaman özendirirsen adam tek başına gideceğine motosikletle gider işine. İyi havalarda gitsin.
Kesinlikle hocam.
Yılın 6 ayında motosiklet kullansın. Motosiklet kullanan kişinin ailesi de buna özenir.
Evet.
Çocukları da özenir, çevresi de özenir. Böylece bir araba yerine bir motor, o zaman 10 araba yerine 10 motor. Trafikte mutlaka bir rahatlama olacaktır.
Çevre açısından da çok iyi olur hocam.
Bunun ötesinde motor kullanıcıları doğaya ve çevreye çok saygılı insanlardır. Dolayısıyla bir kültür meselesidir bu. Motor kullanan insanlar ne kadar çok kullanırlarsa, ki benim tezlerimden biri de şudur. Araba ehliyeti vermeden önce bir yıl motosiklet ve bisiklet kullanma zorunluluğu.
Çok radikal bir şey <laughs> hocam bu.
Çok radikal. Araba kullanmadan önce bir yıl motosiklet kullanacak trafikte. Ondan sonra arabaya geçecek. İşte o zaman motosikletin çektiği sıkıntıyı, zorluğunu, durma mesafesini, güneş geldiği zaman görme açısını, rüzgarı yediğimizdeki o sıkıntıyı, montlarla, kasklarla güneşin altında ter dökerken kırmızı ışıkta beklememizi anlayacak adam. O zaman diyecek ya bu arkadaşlar hakikaten zor şartlarda kullanılıyor. Bir önceliği olsun bunların. Yardımcı olalım. Biraz kenara işte o zaman.
Evet. Evet.
Evet.
Hocam motordan bayağı bir uzaklaştık aslında. Dertler bitmez konuşmakla da.
Evet.
Yok.
Motora geçelim.
Motora geçelim yani. Motoru anlatalım. Motor güzel. Motor çiçek. Motor güzel olmasa zaten Çınar abi 3. kez vstrom almazdı diye tahmin ediyorum. Ben de keza öyle 35'e yakın motor eskitmişliğim var. Bunlardan iki tanesi V-Strom'du. Ha şu an hatta <laughs> şu an motor almamış olsam Çınar abinin bu önceki motorunu alabilirdim yani.
Evet. Yani 2012'yi satayım da bunu alayım dersen zor. O duruyor. Bir sahibini bekliyor. Şimdi abi yatıyor. Kardeşiyle <laughs> gün geçiriyoruz. Ben tavsiye ediyorum. Ben Suzuki vstrom DL650'yi tavsiye ediyorum.
Zaten efsaneleşmiş bir durumu var.
Motosiklet kullanmayı tavsiye ediyorum. Herkese motosiklet kullanmanın zorunlu olmasını öneriyorum. Trafik kanununa bunun konmasını istiyorum. Ondan sonra araba kullanmak isteyen, kamyonet kullanmak isteyen, kamyon tır kullanmak isteyen kullanabilir. O zaman bizi daha iyi anlayacaklar.
Çok teşekkür ederiz Çınar Hocam.
Rica ederim, rica ederim. Umarım faydalı bir çekim olmuştur.
Bence faydalı olduğunu düşünüyorum.
İzleyenler sıkılmamışlardır. Çok teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim. Çok uzaklardan geldiniz.
Ayrıca kıyafetimden bahsedeyim. Artık sen onu kamera arkasında yapabilirsin. Bu bir motosiklet kıyafeti değil kesinlikle. Yani beyaz giymek, beyaz ayakkabı, beyaz tişört gerçekten <laughs> cesaret ister. Ama bu güzel manzarada, bu güzel arkadaşlarımızla böyle temiz bir kıyafetle karşınıza çıkmak istedim. O yüzden böyle giyindim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Yoksa biraz sonra üstümü değişeceğim. Yolcu.
Çok sağ olun Çınar Hocam.
Abi gel bak şöyle dur şimdi motorun önünde. Kameraya bak.
<laughs>
Ha?
Evet.
Bitti abi ya.
Tamam mı? Oldu mu?
Oldu hocam bence. Bence gayet iyi.
Vallahi süper oldu ha.
Bilmiyorum ya, biraz böyle...
Gayet güzel hocam.
Bol sosyal mesaj içerikli. Çok güzel konuştu.
<laughs>
Hocam sen ona bakarsan hangisini istersen.
Ama çok güzel konuştun gerçekten.
Hocam zaten motor anlatıp ne anlatacaksın ki abi?
İnsanların
Motor bildiğimiz motor ya.